Ev falan yandı.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Sultanbey Köyü'ne giderek yapılması planlanan yeni hayvan hastanesi için köy sakinlerini bilgilendirdi.
Yok yok.
Bolu'ya kazandırılması planlanan yeni hayvan hastanesi ile ilgili Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Belediye Başkan Yardımcısı ve Belediye Başkanlığı Sözcüsü Rasim Özdemir ile birlikte projenin gerçekleştirileceği Sultanbey Köyü'ne gitti. Burada önce cuma namazını kılan Özcan, ardından köy sınırları içindeki tahsisi belediyeye ait hafriyat döküm sahasına yapılması planlanan proje hakkında köy sakinlerini bilgilendirdi. Yoğun ilgi gördüğü ziyarette Sultanbey'i kendi köyü gibi gördüğünü söyleyen Özcan, köye geliş amacı ile ilgili vatandaşları bilgilendirdi. Özcan, dev tesisin inşası ile birlikte Veteriner İşleri Müdürlüğü'nün de buraya taşınacağını ve köy halkına ücretsiz veterinerlik hizmeti vereceğini söyledi.
Burada şöyle bir sıkıntımız var. Vali Bey'le de bu konuyu istişare ettik. Şimdi özellikle köpekler çok hızlı ürüyor. İnsanlar gibi değil. Bir doğuruyor, yedi tane yavru birden doğuruyor. Dolayısıyla bunun önüne almanın bir yolu var. Sadece kısırlaştırma yöntemi. Bizim mevcut bir hastanemiz var. Hayvan hastanesi gibi köpekleri kısırlaştırma için ama onun kapasitesi çok yetersiz. Mevcut yeri de büyütme şansımız yok. Sayın Valimizle de istişare ettik. Dedik ki bu kireçliğin olduğu yerde bu hayvan hastanemizi kuralım. Dolayısıyla size, köyümüze herhangi bir zararı hem kokuyla ilgili hem gürültüyle ilgili olmayacağının sözünü, taahhüdünü de biz veriyoruz zaten. Ama bu konuda birinci elden bilgilendirelim istedik. Ee, Veteriner İşleri Müdürlüğümüz keza ana binası buraya gelecek. Dolayısıyla veterinerlerimiz burada olacak. Tabii e, Sultanbey Köyü'ne ait bir arazi sonuçta devletin ama hazinenin. Sonuç itibariyle burada da e, veterinerlerimiz bu köye de özel olarak e, ücretsiz bir hizmet verecek. Durum budur. Bunu bilgilendirmek istedik. Ben Vali Bey'e de söylemiştim e, buraya geleceğimi. Onun da size selamları var.
Konuşmasının ardından köy sakinlerinin ihtiyaçlarını da dinleyen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, daha sonra ise kısa süre önce meydana gelen yangında kısmen zarar gören köy konağı ile tamamen yanan evde inceleme yaptı. Burada köy muhtarı ve vatandaşlardan bilgiler alan Özcan, maddi hasar oluşan köy konağının eksiklerinin en kısa sürede giderileceğini söyledi. Özcan, evi yanan aile bireyleriyle görüşerek geçmiş olsun dileklerini iletti, ihtiyaçlarını sordu.
Yok yok.